Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ya Frank'ı tanıtacağım. Brawl Stars'ı tanıt yani Brawl Stars'ta Frank'ı tanıtacağım. Aslında Brawl Stars'ta sadece değil, şey bir de e, Hotel Transylvania'da var. Biliyorsunuzdur. Yani bilmiyorsunuzdur belki, bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi e, size anlatayım. E, oyunun en en fazla canlı olan karakteri Frank arkadaşlar. Bu çok büyük bir gerçek. Ee, oyundaki en fazla canlı olan biri. Ama en az da güçlü en az da güçlü olan biri. <laughs> Harbi diyorum bak.
Yaktın beni Frank diyeceğim.
Yaktın beni Frank, harbi diyorsun anne. Bak şimdi. iPad'i salır. Dur. Arel kesin ve net şekilde Arel bu arkadaşlar. İzleyen. Ah! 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 Aslında arkadaşlar e, gerçek canı sekiz binlerde, yük alınca çok güçlü oluyor. Diğerleri de hep öyle oluyor ama yine de yani yine de en güçlü karakter arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi ya nefret ettim sabahtan beri, reddediyorum hani Arel hala anlamadım ya. Arel! Tövbe tövbe. Ya dur arkadaşlar bir dakika. Şimdi çıkıyorum. Giriyorum arkadaşlar tekrardan maça. Ya Ali de ay Arel de sinirim bozuldu ya.
Ne yaptın beni de? Böyle bir şey olmaz.
Küt. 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 Bak arkadaşlar. Bir de bu arada e, Bull da aslında güzel karakter. Ay Bull diyorum. Bull da güzel karakter ama e, Frank'ın Frank'ın e, en güçlü dediğim gibi en çok canlı olan ama e, şeyi de <clears throat> e, gücü de yani vurma gücü de birazcık e, küçük biraz. Çünkü e, daha doğrusu bu daha çok e, yani uzak bir karakter, yani uzaktan daha çok atıyor. Neden? Çünkü söyleyeyim mi arkadaşlar? E, vurunca, yere vurunca Frank mavi bir ışık saçıyor biliyorsunuzdur. O yeri kırıyor ve yerden yerden ye, yani adamın altına geliyor ve adamın altında patlıyor ve öyle cana gidiyor.
Bunu da Hotel Transylvania'da izlemişsinizdir. Zaten güçlerinden bir tanesi. Ee, işte ulti çekiyorum. Gördüğünüz gibi on binlerde oluyor. Ee, dört yük oluyor ve dediğim gibi e, işte oyunun en güçlü olduğu için e, biraz ölmesi uzun sürüyor. Dediğim gibi ama yani aslında Shelly, yani herhangi bir başka bir karakter olsaydım bitmiştim yani. Shelly çünkü yakındaydı. Yani anladınız mı? Uzun sürdü. Anladınız mı? Çünkü çok canlıyım. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Ee, yani daha doğrusu aslında izlemediniz ama yani izleyeceksiniz. Ee, görüşürüz. Yarın yarın da bu sefer yemek yapma videosu çekeceğim. Hep sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın, like atın. Çok sev- çok sizi seviyorum. Görüşürüz.